Bakış açınız nedir?
Fethullah Gülen cemaati, yani FETÖ terör örgütü şerefsiz, namussuz bir örgüttür. Ne cemaattir ne tarikattır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet eden, bu devleti bölmek, parçalamak ve Amerikan emperyalizminin kontrolünde bölünmüş bir devlet yaratmak isteyen kukla bir zihniyetin ürünüdür. Ama Türkiye'deki birçok hakikaten Allah dostu olduğuna inandığımız, samimi duygularla inancının gereğini yerine getiren insanları eğer FETÖ cemaatiyle ilgili kıyaslarsak yanlış ederiz. Şimdi o GATA'daki profesör birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü karıyı alabilirsiniz diyor. Alırsınız diyor da gel bizim evdeki hanıma söyle. Ben gece rüyamda uykuda gülüyorum, bizim hanım diyor ki kime gülüyordun diye kaldırıyor beni. Hesap soruyor. Yani nasıl alıyorsun ikinci, üçüncü karıyı? Yani illa din serbest bıraktı diye karı mı alınıyor? Evdeki karı, bizim evde de aslan var yani sonuçta. Aslan yatıyor bizim evde de. Bizim evdeki kedi değil ki. Onun evinde demek ki kedi çokmuş ki illa alabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla bunun dinle, diyanetle hiçbir ilgisi yok. İşte Türkiye'de Süleymancılar Hareketi var. Allah rızası için yüz yıla yakın bir zamandır Kur'an öğreten, din öğreten, devlette hiçbir e, iddiası olmayan, devleti ele geçirme derdinde olmayan bir hareket. Birçok cemaatler var. İsmini bile bilmiyorsunuz. Emin olun ben söylesem siz şaşıracaksınız ismini duyduğunuzda. Samimi duygularla, inanç içerisinde, ahlak ve erdem içerisinde Allah'ın kendilerine bahşettiği bir şekilde yaşamayı kendisine prensip edinmiş insanlar var. Onların hiçbirisi vatan haini değil, devlet düşmanı değil. Yani